Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynayacağız. Şimdi ilk önce istatistiklerimize bakalım, yani ne yaptıklarımıza. Paramız beş yüz dokuz, gün on sekiz, oyun ilerlememiz yüzde on beş, restoran yükseltmeleri otuz altıda beş. Bugünün çalışma saati üç dakika yirmi altı saniye. Sandviç fiyatı, oğlum ne sandviç fiyatı? Döner fiyatı on T L. Hemen güne başlayalım. Hemen patates dilmeye başladım.
Tabii ki.
Bir de tabii ki de. Hemen aldık eşyaları. Meyve suyunu da koyduk. Döneri de kesiyoruz şimdi. Bir müşteri geliyor. Eşyaları koyuyorum. Hala döner kesmem gerek biraz daha. Al bakayım. Patatesi de yapmıyor hemen. İlk dönerimizi yaptık. Geliyor şimdi. Fırına koyduk. Bugün dolu olacak bayağı. İlk müşterimize dönerini verdik. İkinci müşterimize de verdik. Üçüncü müşterimiz de aldı dönerlerini. Arkadaşlar dikkatli olmam lazım. Dilenci de var. Ondan sonra hırsız da var. Yani zor olabiliyor. Bu kadar göründüğü gibi kolay olmuyor bazen.
Ne istersen.
Eşyalar bitiyor. Zaman daha çok var zaman. Hemen dönerleri çıkartıyorum. Biraz döner kesmem lazım. Şimdi hemen bir tane daha döner yapmam lazım. Bir tane meyve suyu. İki tane kola. Bir tane onu hemen veriyoruz. İki tane döner istiyor. Diğeri de bir tane istiyor. Dört tane döner lazım. Şu yanacak, hemen alayım onu. Bunu verdik. Bunu da verdik. Aldık bunu da. Sen bekle abim, hemen yenisini veriyorum.
Acil döner kesmem lazım. Oh, yanmadı. İşte şu en soldaki dilenci arkadaşlar. Ona dikkat, dikkat etmem lazım. Direkt ona vermeyeyim bence. Parayı alıp kaçıyor. Alabiliyorum da. Şimdi ona uğraşmayayım. Yeni müşteriler gelir birazdan. Ne istiyormuş? Bir tane döner istiyor. Al. Hemen vereyim. Bir tane döner istiyor o da.
Hemen geliyorum.
Bir tane döner. İki tane meyve suyu. Verdim hemen. Ne eksiğimiz var şu an? Şu an her şey yerli yerine. Ne istiyor? Bir tane döner. İki tane kola. iki tane meyve suyu.
Anlaştık.
Bu neymiş buraya? Ne istedi bu da? Hemen şey veriyoruz. İki tane döner. İki tane meyve suyu. Acil döner. Gün bitti. Yetişemedik. Şimdi iki yüz altmış altı lira kazanmışız. on üç müşteri gelmiş. Şimdi dükkanımıza bir gelelim. Ne alabiliriz?
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
İçli köfte. Alsam mı ki? Hadi alayım. yedi yüz elli lira verdik. yirmi beş liramız kaldı. Şimdi ikinci elimize giriyoruz. Hemen patatesleri diliyorum. Ondan sonra eşyaları da koyuyorum.
Herhangi bir fazla sandviç. Anlaştık.
Gönder. Koyduk hemen. Şimdi biraz döner keseyim. Aa, ben patatesi kesmemişim.
Hemen kestim patates. Ablam bir dakika bekle, ben senin meyve suyunu vereyim. Patates gelsin mi? Hemen. Abi iki tane döner, iki tane meyve suyu, bir tane de içli köfte istiyor. Hemen gönderiyoruz.
Zevkle.
Hemen vereyim. Şimdi istediklerine bak. İki tane Fanta, iki döner, iki meyve suyu, iki tane de içli köfte. Ben veririm. Hemen verdim. Allah.
Sorun değil.
Döner kesmem. Hemen döneri kestim.
Ne istersen.
Hemen koydum. Fantaları hemen koyayım. Al abi. Neyi eksik koydum lan ben? He.
Zevkle.
Şeyi biraz az koydum, ketçabı. Ne ketçabı lan, mayonez. Ketçabı mayonez diyorum ya. Harbi delirmişim. Hemen koydum. Bir tane döner verdim. Bir tane meyve suyu, iki tane döner istiyor, verdim. Bir tane döner, iki tane kola istiyor. Al abim. Aa, tükeniyoruz. Hiçbir şey kalmadı neredeyse.
Şimdi bir şey isteyen kişilere vereceğiz. Zamanımız kalmadı çünkü. Aha, verdim hemen. Aldık paramızı. Bugünlük gün bitti. Bakalım bugün ne yaptık?
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
iki yüz elli bir T L kazanmışız.
La journée est finie.
on bir müşteri gelmiş.
O dia acabou.
Güzel. Şimdi bir reklam geldi. Şimdi son maçımızı oynayacağız burada. Reklama atladık. Güne başladık ve başlıyoruz. Hemen patatesleri dildim. Kola makinesini açtım.
Anlaştık.
Eşyaları gönderdim. İçli köfteleri koydum direkt. Benim şu patates makinesini şey yapmam lazım. Hızlandırmam lazım. Aa, para. Bir tane Fanta istiyor. Bir tane. Diğeri iki döner. İki içli köfte istiyor. Hemen. Yanlış zamanda aldım ya. O olmamıştı. Al bakayım.
Tabii. Sorun değil.
Ne istiyorlar? Al sen kolalarını. Ondan sonra meyve suyunu da al.
Ne istersen.
İçli köfte çok hızlı. Ona bir çözüm bulmam lazım. Ya gene yanlış zamanda aldım ya.
Dilenci geliyor. Ya vallahi elimin ayarı yok ha. Bu üçüncü kez yanlış zamanda aldım. Dilenciye vermeyeceğiz her zamanki gibi. Hemen bunu da gönderdim. İki tane kolasını verdim. Şimdi ne istiyormuş? İki tane döner, iki tane kola. Hemen vereyim.
Zevkle.
Verdim onun sipariş. Ne istiyormuş? İki tane döner, iki tane kola, iki tane içli köfte, bir tane de meyve suyu. Verdim hemen bir tanesini. Son bir tane kaldı. Döner istiyorum bir tane daha. Dönerimiz kalmadı neredeyse. Döner lazım. Onu da verdik. Yanıyordu. Yandı ya. Orada alamadım ben. Onu nasıl alamadım ya? Verdik onun siparişini. Onun da siparişini verdik. Şimdi verecek kişi kalmadı. Al sen gel. Gün bitti. iki yüz elli dört T L kazandık.
The day is
on müşteri geldi. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu videomuz da bitti. Diğer videomuzda tekrar görüşelim. Hadi bye.